Hey, eğer videolarımı beğendiysen abone ol tuşuna basmayı unutma. Ve videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsan zil butonuna basmayı unutma. Teşekkürler.
Selam gençler, ben Kel. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition'da Hexxit nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Ve ve e, bunu bilenler tabii ki var ama Minecraft Pocket Edition kitlesine bir seneden beri çok ama çok büyük bir e, insan sayısı katıldığı için ben de nasıl oynandığını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bu bir map. Eğer mod eklemek isterseniz onu da yapabilirsiniz ama bence eklemeyin, yani böyle güzel bence. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar map'e. Gördüğünüz gibi Hexxit iki, yani en güncel Hexxit map'i bu. Render distance'ı açın, yani render distance ne oluyor? on dörde alın arkadaşlar onu. Tamam, sonra da düğmeye bas diyor. Düğmeye basalım abi, ne oluyor? Normalde burada bir şey olacak. Render distance'ı sona almadım ama normalde bir şey olacak yine de. Ha tamam, oldu. E, gördüğünüz gibi öyle bir şey oldu. Emre Tire ve Game World, yani Emre Tire yapımcı. Onda gidip abone olabilirsiniz. Bu map'i Emre Tire yapmıştır. YouTube Emre Tire. Ee, kırmızı yünü takip et ve düğmeye bas. Kırmızı yün tamamdır abi, onu yaptık zaten. Şimdi arkadaşlar Hexxit map ne oluyor? Bakın mesela bu map çok çok değişik şeyler var. Mesela bakın şu kocaman bir ada var yukarıda. Ee, mesela burada neler var başka? Şurada mesela bir tane kule var arkadaşlar. Onları gidip işgal edeceksiniz ve e, burada benim bildiğime göre çok gizli yerler de varmış. Diamond falan oldu. Çok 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 gizli yerler varmış. Onu da dikkat edin, bulun yani. Bakın. Şimdi gördüğünüz gibi burada map'ler var. Chest'ler var. E, hatta bakın şöyle bir tane blok alalım. Size göstereceğim ben. Abi bir, bir tek girişli mi lan? Aynen tamam. Bak abi şöyle. Oha. Abi dur. Abi yapma abi. Tamamdır. Gördüğünüz gibi böyle abi. Şimdi e, gemi, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane kulemiz var. Burada küçük küçük gemiler var. Onları da gidip ziyaret et, etmeyi unutmayın. Kuleler var. Değişik değişik yapılar var. Burada bir tane ev var. Abi bunu yapan gerçekten ger- çok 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 uğraşmış abi. Helal olsun var ya. Şimdi ee, oha abi. Oha bu ne lan, ben bunu hatırlamıyorum ha. Map'i şu an yeni indirdim. Ben bunu hatırlamıyorum abi. Çok güzel. Normalde bunun içinde mücadele falan yapmanız lazım. Ee, buralarda fazla bir şey yok. Zaten abi Toolbox indirin, oradan map'li bir şekilde oynayın yani, daha güzel. Şurada değişik değişik ağaçlar var gördüğünüz gibi, çok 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 güzel. Kale var. Kuleler var ve benzeri şeyler. Gerçekten çok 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 efsane olmuş abi. Gerçekten çok uğraşmış. Ve bildiğime göre tek yapmış bu map'i. Gerçekten süper olmuş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani map böyle. Şimdi kuruluşunu bilmeyen arkadaşlarımız için hemen kuruluşuna geçelim.
Evet beyler, kuruluşuna geçtik. Şimdi siz açıklamadaki map'i indirdikten sonra böyle bir şey çıkacak ve S dosya yöneticisini indirin arkadaşlar. Benimkisi Pro ama siz normalde indirebilirsiniz. Şimdi bunu, bu, bunu yüklüyorsunuz abi. Bunu, bu geliyor size buradan. Böyle üstüne bakın, şöyle dur. Üstüne basılı tutuyorsunuz. Sonra da yukarıda sağda üç tane nokta var bak. üç tane noktaya tıklıyorsunuz. Buradan bakın benimkisi Fransızca ama ona rağmen anlayacaksınız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci düğmeye basıyorsunuz. Buradan üçüncü düğme S D kart iniyorsunuz. Games com nokta mojang Minecraft World, sonunda OK'ye tıklıyorsunuz ve map iniyor arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.
Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Tic da la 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 la. Sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Tic da la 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 la. Sugar san kiriaka. Hey, na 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 mer mamo.